Zahide Hanımcığım, nasılsınız öncelikle? Teşekkür ediyorum.
Gayet iyiyim, teşekkür ediyorum. Herkese merhaba. YouTube kanalında şimdi kiminle buluşuyorsak, göz göze geliyorsak, kalp kalbe geliyorsak herkese merhaba.
Harika bir sezon geçirdiniz.
Bu programa çıkış amacı zaten yeniden başlamak isteyen insanların hayatında olmak. Onlara abla olmak, anne olmak, yaren olmak, kardeş olmak. Hepimiz hata yapıyoruz. Herkesin hayatında mutlaka yanlışları var, yakarışları da var. Ama bu yakarışların hepsi duyulmuyor ne yazık ki. İşte biz o yakarışları duyan olmak istediğimiz için böyle bir proje yaptık ve ben İzmir'de Aras'ın yanındayken projeyi bana anlattılar. Çok hoşuma gitti. Zahide Yetiş'le yeniden başlamak isteyenleri bir araya getirmek istiyoruz dediler ve gerçekten ben çok mutlu oldum. Yeniden başlamak isteyen çok kişi var etrafımda ve bir yol, bir el, bir emek, bir yürek lazım bazen. İşte biz de o yürek olmak için ekran karşısında ekranın da gücüyle buluşmayı seçtik.
Bir de en çok herhalde şu an duymak istediğimiz şey umut. Aslında bir anlamda ekranda bu duyguyu insanlara yansıtıyorsunuz.
Aynen öyle, aynen.
Çünkü ekranlar bayağı ana haber bültenlerini izleyince böyle saatlerce ağlıyoruz insan hikayelerini görünce. Sizin tarafa geçince de çözüm bulunuyor ya, o çok güzel bir şey.
Dert var, evet, ama mutlaka çözüm de var. Zaten derdiyle gelen çözüm ortağı haline getiriyor bizi bir şekilde. Bu arada tabii bu yayınımız ihbar da kabul ediliyor. O yüzden hep söylüyorum, burada söylediğinize, söylemediğinize, her şeye dikkat edin. Çünkü Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı devamlı takip ediyor bizi ve çözdüğümüz, kol kola yürüdüğümüz çok olay oluyor. Aynı şekilde savcılarımız takip ediyor ve onlarla beraber yol yürüdüğümüz çok olayımız var, çözüme ulaştırdığımız. Ben hep şunu söylüyorum, Rabbime de hep öyle dua etmiştim. Allah'ım öyle işler nasip et ki finalde Rabbim senden razı olsun deyip de gitsinler. Bu muhteşem bir şey. Bunu çok fazla duydum bu sezon. İnşallah önümüzdeki zamanlarda da çok duyacağım. O yüzden gelsinler, gelsinler beraber çözelim ve hayata yeniden başlasınlar.
Bir de gittiğiniz yerde böyle gerçekten devamı gelen uzun soluklu işler yaptınız değil mi şimdiye kadar?
Evet, şükürler olsun.
Bu da ekran kariyeriniz açısından şöyle bir değerlendirsek nasıl bir yorum yaparsınız kendinize dışarıdan baksanız?
Şimdi aslında ben İzmir'de başladım. Hayatıma, kariyerime ve 10 yıldan fazla herhalde İzmir'de çalıştım. Radyoda başladım, TRT'de devam ettim, yerel kanallarda çalıştım, bir sürü açılış yaptım, festivaller sundum. 10 sene geçti. Ben hep dua ederim. Bir Ramazan'da dua ediyorum.
Hı hı.
Dedim ki Allah'ım bana öyle bir program nasip et ki hayatımda gerçekten yeniden başlayayım. Çok kişiye faydam olsun. Gerçekten kızım senden Allah razı olsun desinler ve yıllarca devam etsin. Ve çok mutlu olayım programda. Ben bunu söylediğimde arkada bir ses vardı. O seste 3 doktor bir program sunuyordu. Program yeni başlamıştı. Yaz ayıydı ve Ramazan'dı. Çok iyi hatırlıyorum. 15 gün sonra, hatta yani belki 10 gün sonra bir telefon geldi. Dediler ki Zahide Hanım biz sizi İstanbul'a bekliyoruz, bir deneme çekimi yapacağız. Hangi program, hangi kanal hiçbir şey bilmiyorum.
Nasıl heyecanlandım, nasıl heyecanlandım. Şimdi İzmir'den bakınca İstanbul çok büyük, biraz korkutucu ve çok şey duyuyorsunuz burayla ilgili ve yükselmenin çok zor olduğunu duydum hep. O yüzden de hep ben kendi çöplüğümde iyiyim deyip çok mutlu ve çok güzel işler yaptım. Orada da zaten İzmir'de TRT'de olabilmek çok büyük ayrıcalıktı benim için. Bir TRT spikeri gibi yetiştirildim ve bu muhteşem bir şey. Neyse gittim.
Sesinizdeki güzellik bunun yansıması zaten.
Teşekkür ediyorum nezaketinize. Sonrasında ben İstanbul'a geldim ve Kanal D'ye geldim.
Hı hı.
Ve program da benim o duvağımda arkamda yayınlanan programdı.
Of, süper.
Ve bu muhteşem bir şeydi. O programı
Hep olur mu böyle şeyler hayatınızda?
çok oldu aslında, çok oldu.
Mucizeler.
Aslında tesadüflere inanmıyorum. İki kitap yazdım. Hayat Sana Fısıldıyor kitabında. Tesadüflerin aslında kendi gerçeğimiz olduğu ve pek çok tesadüfü aslında fark etmeden geçirdiğimizi. Çünkü tesadüfün gerçeğe dönüşmesi için bizim hazır olmamızı. Hazır olduğumuzdaysa o zaman gelen bir şeyin tesadüf değil başarıya dönüştüğünü anlattım bol bol aslında. Şimdi İstanbul'a geldim, deneme çekimi yaptık. Tabii bana söylendi hangi program olduğu gelmeden önce. Sonrasında ben o programı birkaç gündür sunmaya başlamıştım. Gözlerimi kapatıp ayna karşısında geçip sonrasında açıp ve defalarca sunmaya başladım programı. Artık programda stüdyoda, mevcut stüdyoda bir deneme çekimi yapıldı. Ben o kadar rahattım ki yıllardır sanki bu programı sunuyormuşçasına rahattım. Herkes çok mutlu oldu. O zaman kulakları çınlasın Dilek Dağcıoğlu'yla karşılaştık, konuştuk ve inanılmaz güzel bir projeye başlamış oldum. 5 sene devam etti. Benim için kariyerimde inanılmaz bir dönüm noktası oldu. Beni İstanbul'a getirdi, insanlarla tanıştırdı. Çok büyük bir başarıya ve Türk televizyon tarihinde bir ilke imza atmamı sağladı. Ama bu Türk televizyon tarihindeki ilkim değildi. Aslında ben TRT'de ilk defa bilgisayar programı yapan kişiyim.
Aa, bunu bilmiyordum ben.
Bir internet programı vardı o zaman, İnternet TV. Rahmetli Şeref Ünal hazırlayıp yapıyordu. O zaman da ilk defa Türkiye'de bir internet programı yapılıyor ve sunucusu bendim.
Sene?
O da 5 yıl sürdü mesela.
Ne zaman? Sene?
90'lardan bahsediyorum. O zaman daha biz dial-up bağlanıyoruz. Şimdi pek çok kişi o sesi çıkartsam tanıyamaz bile.
Şu an bilgisayarlarınız nasıl?
Çok iyi. Her zaman çok iyiydi. O zaman da çok iyiydi. Şimdi de çok iyi. Ama o tarihimde bir ilktir. Türkiye'deki ilk internet programını sunan kişi bendim ve çok mutluydum. Bu işe başladığım zaman da kasette taşıdım, asistanlık da yaptım, her şeyi yaptım ve öğrene öğrene geldim. Aslında üniversitede bambaşka bir bölümde okurken finansman dersinden ne yazık ki ders atlayamadım. Alttaki dersimi vermek için de hocayı o zaman Genç Gözüyle adlı bir program vardı. TRT 3'te yayınlanan. O programda zaten üniversite hocalarını ve üniversite öğrencilerini konuk ettiğimiz bir bölümdü. Hocamı misafir ettim ve dedi ki finalde senin zaten benimle işin bitmiş kızım. Sen yürü git yoluna dedi ve finalde de ben geçtim ama çok da çalışmıştım dersim. Yani üniversite okurken de ben aslında TRT'de program yapmaya, radyoda da program yapmaya devam ediyordum. Hep birkaç işi birlikte yaptım. İstanbul'a gelişim doktorun programıylaydı. Sonra yine Allah yardım etti diyorum. Ben hep bunu söylüyorum ama siz hep hazır olmalısınız. Siz Bir şeyleri yapıyor olmalısınız ki Allah size yardım etsin. Sonra oradan ATV'ye geçtim. Çok güzel bir iş yaptık, Yetiş Hayata. Sonra Show TV'ye geçtim. Orada da çok güzel kadın kuşağı yaptık. O da yıllarca hep 5-5 gidiyor yalnız. Orada da çok güzel bir kadın kuşağı yaptık. Ama doktorumdan sonra muhteşem bir projeydi. Gerçekten insanlara faydalı olduğumu ve benim için yepyeni bir dönemin açıldığını hissettiğim program bu programdır. Çünkü insanların içine bu kadar girip biraz tarz da farklı, duruş da farklı, kendimi çok iyi hissettiğim bir proje oldu bu. İnşallah yıllarca da devam eder.
Süper. İnşallah.
İnşallah.
<laughs> Peki şeyi soracağım. Siz mesela gündüz kuşağı çok tartışılıyor. Yani bir an bakıyorsunuz oradan biri bağırıyor buradan. Sizin program daha naif bir program olarak kendini fark yaratarak ortaya çıkardı değil mi? Bu taraftan bakınca nasıl görüyorsunuz? Çünkü ben böyle aralarda bir denk geliyorum. Müthiş bir yani hani yıllarca magazin yaptığım için hani marjinalitenin yani sonsuz bir tablosuyla karşı karşıya kalıyoruz. Nasıl ya bu nasıl bir ülkede yaşıyoruz biz falan oluyor. Sizin tarafta daha böyle naif, daha oh Allah'a şükür falan böyle bir rahatlama geliyor falan. Tabii sizde de kaos oluyor aralarda ama genelde çok.
Oluyor mutlaka ve canlı yayın yapıyoruz her gün. O yüzden canlı yayının belli riskleri var. Bizim kontrolümüzün dışında gerçek insanlar, gerçek hikayeler, gerçek olaylar ve yaşanmışlıkların içindeki kızgınlıklar bazen canlı yayında da ortaya çıkıyor. Ama genel olarak hayatını yeniden değiştirmek isteyen insan karşılaşmak istiyor. Karşı tarafla hesap sormak, onunla beraber yüzleşmek istiyor. Biz bunu sağlıyoruz.
Hı hı.
Çünkü tek başına sesiniz küçük bir çığlıkken biz onu yayına aldığımızda gerçekten artık bunu herkesin duyduğu ve gücünü fark ettiği bir işe dönüşüyor. Bu arada bana gelenlerin hepsi ben haklıyım diye geliyor ama ne yazık ki görüyorum bazen bana gelenler de bize her türlü gerçeği söylememiş olabiliyor. Ama yayında her şey ortaya çıkıyor ve finalde bazen ayrılıklar da yaşanıyor. Hiç istemiyorum ama bazen bakıyoruz ki evliliklerde sıkıntı çok büyük ve artık bu insanlar birbirlerinden gitmişler. Kendi hayatlarında birbirlerine tökez oluyorlar ve tutuyorlar bacaklarından sıkı sıkı gitmesin diye. Ama bazen onları bırakmak kendi hayatlarında da yeni bir başlangıca sebep olabiliyor. Şöyle bir anonsum olabiliyor. Çok isteyerek söylemiyorum bunu ama bazen hayata bazı şeyleri bitirerek yeniden başlayabilirsiniz.
Hı.
Kötü olandan, sizi aşağı çeken her şeyden, her insandan uzak durun. Bırakın onlar yollarına gitsinler. Siz daha iyisiyle yüzleşin. Kendinize güvenin ve yeniden başlamak için kendinize bir fırsat tanıyın. Eskide saklı kaldığınızda yeninin kapısını açamıyorsunuz. Eskide kilitlediğiniz bazı şeyleri açmadığınız zaman yeni bir anahtarla yepyeni diyarlara yolculuğa başlayamıyorsunuz. O yüzden aslında yüzleşme de yapıyoruz programda. Ama evet, bazı şeylerde ben de Allah'ım bu gerçek mi diyorum ama gerçek. Yani programda çok konu yaşandı bu sene. Bazen güldük, bazen şaşırdık. Ama mesela aklımda kalan ne var diye sorarsanız eğer, çok mutlu olduğum pek çok olay var.
Evet, evet özellikle.
Ama gencecik bir kadın, çok da güzel bir kadın, 5 tane evladı var ve bir çadırda, çadırdan bozma, çadır bile değil, çadırdan bozma bir yerde yaşıyor. Ben ona nasıl ulaştım? Onun hikayesi başlangıçta aslında saklı. Muhammed Bey bize ulaştı. Dedi ki ben karımdan boşanmak istiyorum, karımı bulamıyorum. Onu bulayım ki ondan ayrılayım. Biz İlknur'u bulduk.
Hı hı.
Oturttuk karşısına, bu böyle olmaz siz ayrılın diye. Ama ondan sonra inanamadık. İlknur bebeğini bırakıp gitmişti Muhammed'den. Sonra anladık ki gittiği yerler bitmedi. Yani stüdyoya 7-8 erkek geldi ve anladık ki İlknur'un hayatı fena. Ona destek olmaya çalıştık. Bunun doğru olmadığını anlattık ve o kadar enteresandı ki çocukları var 5 tane. İlk çocuğu, iki çocuğu, ilk iki çocuğu babasında bir onlar doğru yerde. İkinci eşinden 2 çocuk var üzerine fakat bu ikinci eşine ait çocuklar değil. Üçüncü eşine ait olan bir çocuk var. Arada bir 4 var. Beşinci Muhammed, Muhammed'in çocuğu da ikinci eşin üzerine. İkinci eşten çocuğu yok. Ben anlatırken bayağı evde çalıştım yani nasıl olabilir bu diye ama var. Bu gerçekti. Ve orada soybağı sorunu bizim yaşadığımız en büyük sorunlardan biriydi. Soybağı sorununu çözdük. İlk eşte olan iki çocuk ilk eşte kaldı. İkinci eşte kendine ait olmayan iki çocuğun iki babasını da bulduk getirdik. Birisi Mehmet Bey'in çocuğuydu. Çocuklarını ona verdik. Diğeri Muhammed'in yani bize gelen eşin çocuğuydu. Onu ona verdik. Sonuçta dedik ki bak bu hayat doğru bir hayat değil. İlknur ne olur bu hayattan çık. Biz elimizden geleni yaptık. İlknur'la Muhammed çocuğu görüştürmüyordu. Kendi çocuğunu da görüştürdük. Diğer dördüncü eşinden olan çocuklarıyla da görüşemiyordu. Çocuklarıyla da kavuşturduk. Ama finalde İlknur ne oldu? Takip ediyoruz bu arada. Bir ara Muhammed'e geri dönmek istedi.
Onu merak ediyorum özellikle. Hı hı.
Muhammed istemedi. Sonrasında çocuğunu görmek için tekrar gelmesini sağladık. Bir ara görüştüler. Ama şu anda bizim de tanımadığımız başka birisiyle birlikte olduğuna dair bir durumumuz var. Muhammed'den öyle öğrendik. Ama Muhammed ne oldu? Hem karısının ne yaşadığını öğrendi diyeceğim ama biliyordu zaten. Tahtaya bir şey çizdim, inanamadım kendim. Her yerde Muhammed var, araya başkaları girmiş. Muhammed hep affetmiş, çok sevmiş ya da mecbur kalmış ama bunlar normal şeyler değil. Fakat yaşadık ve gerçekti. Sonra İlknur'dan öğrendi ki depremzede bir kardeşi var. Kardeşine ulaştı ve inanamadık.
Hı hı.
Yani İlknur'dan bir kadın var. Kadın son derece sadakati yüksek bir kadın. 5 çocuğuyla bir çadırda yaşıyor. Bir gün yemeği var, bir gün yok ve onun hayatını değiştirdik. Yani İlknur'a teşekkür ederim. Gerçekten bana ulaşmak istediğim kişiye ulaştırdı ve vesile oldu. Biz ertesi günü onları konteynere taşıdık. Sonra yardımsever programın izleyicileri sağ olsunlar. Onları gerçek bir apartman dairesine çıkarttık. İlknur depremden önce yaşadığı hayattan çok daha iyi bir hayata kavuştu. Ama onun samimiyetine inandım, güvendim. Her gelene iyilikle başlıyorum ben. Yani inanarak başlıyorum. Yavaş yavaş inancım sıfırlanabiliyor. Ama benim tarzım bu. Ben her gelen kişiye misafir ederken saygı duyarım ve inanırım. Ama hızla zaten bana yalan söylüyorsa çıkıyor. Fakat Songül son derece temiz, ailesine, çocuklarına çok bağlı, ailesini, evini zor şartlar altında terk etmeyen bir kadındı. Ve onun teşekkürünü, o mutluluğunu, gözyaşlarını hayatım boyunca unutmayacağım.
Evet, gerçekten ben de izlerken.
Tabii daha çok şey var ama ilk aklıma gelen onlar oldu.
İnanılmaz. Şimdi dizileri çok eleştiriyoruz. Böyle marjinal ilişkiler yok deniyor. İşte Yasak Elmalar, işte Yalı Çapkınları, Kızılcık Şerbeti, bunlar yok böyle ilişkiler deniyor. Aslında anlattığınız şeyler bunun çok daha ötesinde, gerçek hayat dizilerden çok daha absürt ve ilginç. Siz dizileri seyrediyor musunuz?
Bazen ne yazık ki.
Ne düşünüyorsunuz bu tartışma hakkında?
Ya böyle olmamasını diliyorum tabii ki. Sonuçta şunu fark ediyorum, insan ilişkileri, evlilikler çıkar üzerine kuruluyor. Ama bu çıkar bittiğinde ya da değiştiğinde her şey değişiyor. Böyle olmamalı. Bir kere çocuk yaşta yapılan evlilikler son derece karşı olduğum bir şey. O çocuğun hayatını mahvediyorsunuz. Sevdiği insandan uzaklaştırmak, sevmediği birisiyle evlendirmek anne babalar için ben görüyorum bu adamla olursa mutsuz olacak diyor ama burada mutluluk, mutsuzluk garantisiyle çocuklarını evlendiriyorlar. Aldatmalar başlıyor çünkü iletişim kopuyor. Eşler birbirleriyle konuşamadıkları ve iletişim olmadığı için sıkıntı büyüyor.
Hı hı.
Hala kayınvalideyle yaşanan sıkıntılar yoğun. Yani çok enteresan şeyler yaşadık. Bir adam geldi, karısı geldi, resmi karısı. Yanında başka birisi. Orada bir sorun yok diyorlar. Biz çok mutluyuz böyle. Ayrı evleri var kadınların. Problem ne? Adam niye bize geldi? Çünkü üçüncü kadın bundan araba istemiş. Onunla bu da evlenmek istemiş sonrasında söylediklerine göre. Yani bu üçüden bir şey çıkmadı. Dördüncü kadın yani üçüncü eş devreye girince bu iki kadın çıldırdı.
Of.
Yani ve ikisi bir olup diğerine saldırdılar falan yayında böyle. Biz inanamadık yani.
İşte Yasak Elma tam.
Evet.
<laughs> Aynen. Çok inanılmaz.
Yani ilkinin bunu nasıl kabul ettiğini anlamadım. Bunu normalleştirmek de doğru değil ama aynen öyle.
Yani komik bile değil aslında. Trajikomik.
Yani çok zor bir şey. Ama bunları yaşadık. Bu arada bunlar çok benim tabii hayatımda, çevremde olan şeyler değil. Ama hayatta ve çevrede olan şeyler. Bunun gerçeğiyle yani iyi olana sahiplenmek, iyi olanı ortaya çıkartmak ve bir şekilde bu olaylardan bir şeyler öğrenip bunu yapmaması gereken insanları durdurmak lazım. Aslında genç kızlara örnektir. Anne babalara örnektir.
Doğru.
Böyle yaparsanız sonunuz bu olabilir demektir. Bir de insanların çığlığını duymak için şunu da gördü izleyicimiz. Ben bunu kimseye söyleyemiyorum, utanıyorum dedikleri şeylerde utanmadan programa gelen insanların ki onlar utansın diye geldiler ki çok haklılar. Nasıl çözdüklerini, karşı tarafı nasıl getirtip karşılarına oturtup özür dilediğini ya da onların hayatlarını nasıl değiştirdiğini gördüler. Böylece olabilir olduğunu da fark ettiler. Ve işte yeniden başlamak da böyle bir şey zaten.
Evet. Peki yayın öncesi nasıl bir ritüeliniz var? Özel bir duanız vesaire var mı? Yayına nasıl çıkıyorsunuz?
Aa, var. Herkes bilir. Mustafa Karataş Hoca'nın öğrettiği bir duam var. Aynı zamanda yani ben bütün duaları babaannemden, Allah rahmet eylesin, babaannemden öğrendim. Uzun yıllar sonra ilk defa bir dua ezberledim. Hep onun duasını okurum ve öyle çıkarım ve 3 kere okurum bu duayı, öyle çıkarım. Bütün ekip bilir. Bana katılanlar da olur. Mutlaka sağ ayakla girerim. Herkesle selamlaşır. Zaten bütün konuklarımızla tanışmış ve konuşmuş olurum. Çok iyi de bir ablalarım var stüdyoda. Yıllardır onlar benimle beraber stüdyoda eşlik ediyorlar. Onlara sorarım bazen, nasıl hissediyorsunuz? Sizce nasıl? Doğru mu söylüyor?
Diye ve onların da bu anlamda algısı çok kuvvetlidir ve konuşuruz kendi aramızda. Sonrasında zaten yayın, canlı yayın, ekiple olan irtibat çok kıymetli bizim için. Yönetmenimizle çok iyiyiz. Artık biz tek akıl gibi düşünebiliyoruz. Farklı fikirlerimiz var ama yayında bu ekiple bu sene burada çalışmaya başladık ama çok kısa sürede birbirimize çok keyifle bağlandık.
Her yerde aynı ekiple mi çalışıyorsunuz?
Bu güzel bir şey ve onların yaşadıklarını birebir görüyorum. Bütün günüm zaten onlarla geçiyor. Bütün yazılanları takip ediyorum, olayları takip ediyorum, görüntüleri takip ediyorum. Başka türlü konuya zaten vakıf olamıyorsunuz. Gelen kişilerle o anda ne yaşandıysa son ana kadar hepsini takip ediyorum. Söylemek istedikleri, söyleyemedikleri, bazen birebir kendim konuşuyorum, bazen yayından sonra telefonla konuşuyorum. Çünkü kimisi diyor ki ben sizinle özel olarak konuşmak istiyorum. Haklılar. Konuşup bunun ne kadarını yayına aktarabileceğimizi konuşuyoruz. Yayına gelmeden, onları yayına çıkartmadan da çözdüğümüz işler oluyor bazen. Sırf yayına gelme ihtimalinden dolayı affeden, hukuki olarak kabul eden, yıllardır problem yaşayan ve bir türlü boşanamayan birisi programa geleceğini söylediği zaman kabul etti. Eşi yıllardır süründürüyordu ve vazgeçti evlilikten ve yeniden başlama fırsatı yakaladı ve programa çıkartmadık bile.
Ha, onu soracağım. Bazen bu işte yıllar önce Reha Muhtar'ın ekibinde de çok yaşanırdı. Hani böyle yayına çıkarma şeyi falan. Bu da eleştirilir zaman zaman ya böyle. Mesela bunu...
Yok, her şey reyting değil.
Hı hı.
Öyle bir algımız yok çünkü zaten o kendiliğinden geliyor. Yani öyle bir derdimiz yok şükürler olsun ama zaten kanal da çok güveniyor bize ama izleniyor, izlendiğini nasıl anlıyoruz? Gerçek reyting nasıl? Dışarıda, sokakta. Aa, ben bu kişiyi hatırlıyorum. Ya ne iyi yaptınız Zahide Hanım. Ona da nasıl güzel laf söylediniz dendiği zaman ben mest oluyorum. Asıl reyting orada. Diğerini zaten alıyorsunuz. Ama asıl güzellik de size edilen işte arkanızdan edilen dualar. Allah sizden razı olsun deyip gidiyorlar buradan. Sonrasında da görüşmeye devam ediyoruz. Benim yıllardır kendi telefonumun olduğu, bu genellikle hastalıklarla ilgili sıkıntıları yaşayan ve sonra kurtardığımız pek çok kişide benim telefonum vardır. Hele çocuklar söz konusuysa çocuklar büyüdükçe bana bayram mesajı gönderirler. Ya o kadar enteresan ki bazı şeyleri çok değişik yaşıyoruz. Şimdi bu programda da çok farklı şeyler var ama bir gün yayına geliyorum. Aracımdan bir anne tekerlekli sandalyede oğlunu iktiriyor, bir yokuştu. İktiriyor, iktiremedi. Bir türlü çıkmadı. Biz de kırmızı ışıkta karşıya geçmek için bekliyoruz. Sonra kadın vazgeçti. Kimse yok etrafta ve iktiremedi. Yokuşu çıkartamadı çocuğuna. Kilolu ve büyük. Ondan sonra ben içeri girdim. Kadın artık geri döndü. Ama aklımda kaldı. Hemen ekibe dedim ki birisi vardı, içeri girmeye çalışıyordu. Çıkamadığı için geri döndü. Ona ulaşın. Çünkü gideceği yol dümdüz ve oradan giderken yakalayabiliriz. Gittiler, yardım ettiler, kadını getirttiler. Ve çocuğunun çok ciddi bir rahatsızlığı vardı. Beyin pili takılması gerekiyordu. Ve onu yaptı. Hayat öyle enteresan ki beni o kırmızı ışıkta bekletti. Çoğu zaman kırmızı ışığa yakalanmayıp oradan girdiğimi biliyorum. Ama orada beklemem, o kadını, anneyi, o mücadeleyi görmem, aman deyip geçmemek ve kadının o gerçek halini görmek ve ekibin de hızlı davranması kadının çocuğun hayatını değiştirdi. Yani çok şeylerle karşılaştım böyle. Yani güzel şeyler bunlar. Bu program henüz bir yaşında ama inşallah yıllarca devam eder ve o zaman size anlatacak çok fazla güzel olayla karşınıza gelirim yeniden.
Peki bu bir ağırlıkta yaratıyor mu bu kadar dertle uğraşmak? Sizde nasıl bir geri dönüş yaratıyor?
Ben şükür insanıyım. Bazen kötüye de şükrediyorum. Çünkü farkında olmadan gecenin en karanlık anı aydınlığa en yakın andır ya. Bazen beni uyandırıyor, bazen beni güçlendiriyor. Çoğu zaman şükretmemi sağlıyor ve aslında yardım için bir vesile. Şimdi biz özellikle Ramazan'da hepimizin aklına geliyor. Kime yardım etsek, kime yardım etsek. Asıl olan babaannemin bana öğrettiği, kızım git sen bul. Çünkü gerçek yardıma ihtiyacı olanın sesi kısık çıkar. Sen sesini duyamazsın, git bul. Burada şükürler olsun ki hani gerçek mi değil mi onu anlayarak yardım edebileceğim insanlar bana geliyor. Ve yayının dışında da hepimizin yardım ettiği pek çok konu ve kişi oluyor. O yüzden şükrediyorum. Evet, olaylar zor, çok üzülüyorum. Bazen hatırlamak istemiyorum bile. Yani bir babanın çığlığı kızını bulmak için, bir annenin çığlığını evladını kaybettiği için. Bunlarla yıllardır yaşıyorum aslında. Bunlar hastalıklarla da böyleydi. Şimdi hayatla ilgili böyle ama ben şükür tarafındayım her zaman.
Peki yardım vesaire psikolojik olarak bir destek aldığınız oluyor mu? Böyle daha pozitif ve rahat olmak için. <laughs> Çünkü bütün
Vallahi ihtiyacım olsaydı kesinlikle alırdım. Ama genellikle bana geliyorlar, tam tersi.
hayatınızın hiçbir döneminde mi? Onu soracağım ama hayatınızın hiçbir döneminde psikolojik yardım almadınız mı?
Benim en büyük psikolojik yardımım şükür ve dua. Ben ona inanıyorum. Çok iyi dostlarım var. Biz İzmir'den, çocukluğumdan beri beraber olduğum dostlarım var. İki kişi, iki kız. Her şeyimizi paylaşırız. Birimizin derdi olduğunda diğerleri her şeyi bırakır ve onun için koşturur. Bir başkasına bir şey olduğunda yine bir güç birliği yaparız. Bu beni çok güçlendiriyor, onu fark ettim. Hani bir dostunuz olsun şu hayatta var ya, benim iki dostum var. Her şeyimi emanet edebileceğim ve onların bende de aynı şekilde ağırlığı olduğu dostlarım var. Bu çok güzel bir şey. Evladım var.
Evet.
Sarıldığımda, kokladığımda her şeyi unuttuğum hayatımın mucizesi o.
Arasa gelir.
Yani Aras gerçekten kabul edilmiş duam. Çünkü biz işte kaç yıldır, yani 30 yıla yakındır aslında ekrandayım, radyoyu da sayarsanız eğer. Ve her şeyi beraber yaşıyoruz izleyicilerimizle. Bu kadar güçlüyken, sağlık programı yaparken, bu kadar hastane, Zahide Hanım bize gelin derken ben bir türlü çocuk sahibi olamadım. Açık açık da söyledim bunu. Çünkü onların sesi oldum. Hatta en son şunu düşünmüştüm. Bana baksınlar da biraz belki acıları diner. Çünkü çok para gidiyor, çok uğraş gerektiriyor. Çok canınız yanıyor, kalbiniz ağrıyor. Ama bilsinler ki bunları ben de yaşıyorum. Biz öyle bir bağ kurduk onlarla. Sonra gerçekten dedim ki herhalde ben onların sesi olmaya devam edeceğim. Vardır bir hayır bunda da. Denemekten vazgeçtim. İşte sonra doktorum dedi ki bir kere daha deneyelim, bir kere daha. Son yöntemler neyse bana onu uyguluyorlar. Peki dedim ama ben artık ümidi kestim. Ve Aras bana öyle geldi. Ama ne şükrümü eksilttim, ne Allah'a isyan ettim. Gözümün yaşı dinmediği zamanlar oldu ama ben hep inandım ve her şeyde bir hayır vardır'ı en net yaşadığım yerdir Aras'ın varlığı.
En büyük mucizeniz herhalde.
Yani benim için o. Herkesin evladı kendi mucizesi. Tabii ki benimki de öyle ama zorlu bir mucize oldu.
Peki erkek çocuğu bakmak daha mı farklı?
Valla evlat farklı her şeyden önce. Kız erkek fark etmiyor ama şimdi oğlan olunca daha ne bileyim farklı bir güven var onunla aramızda bizim. Herkesin vardır mutlaka evladıyla ama bazen bakışlarından anlıyorum. Çoğu zaman bakışlarımdan anlıyor. Çocuk şımarıyor, tadını çıkartıyor ama mesela benim halimden anlıyor ki buraya kadar. Bundan sonrasında artık bu devam etmemeliyim. Ama çok neşeli, eğlenceli bir çocuk. Onun çok girişken olmasını da çok istiyorum. Çünkü babam bana hep öyle davrandı. Ben kamerayla, babam ilkokuldan geldiğinde kamerayla beni bekliyordu. Öyle tanıştım aslında. En net şekli buydu. Anlat bakalım kızım, bugün nasıl geçti?
Kariyerinizi aslında baba başlatmış.
Gerçekten öyle. Aslında babaannem başlattı. Çünkü babaannem iyi bir vaizdi, vaaz verirdi ve teyzelerle konuşurken ben daha ilkokuldan da önce küçücüktüm ve havaya girerdim. Onun yanında böyle işte yüksek bir yere çıkar ve konuşurdu. Orada konuşurken bir sürü teyze önünde sanki aynen, sanki o değil de ben konuşuyorum ama havaya girerdim.
Ulusa sesleniş. <laughs>
<laughs> Ama o yani böyle yaşanılan şeyler insanın bedenine ve ruhuna bir şeyler katıyor.
Örnek.
Sonra onun duası çok geçti bana. Çünkü derdi ki Allah'ım benim kızımı iş yaptırmasınlar. Elini sıcak sudan soğuk suya değirmesinler. Bu muhtemelen hayırlı bir yere gelin gitsin. Hani bunu horlamasınlar demek istiyor. Ama asıl duası otursun, oturtsunlar, süsleyip püsleyip izlesinler. O annem öyle yapardı çünkü. Gerçekten anneme dermiş ki kızım sen süslen püslen otur ben seni izleyeyim. O kadar güzelsin, o kadar seviyorum seni. Çünkü babaannemin küçüklüğü de babaannemle geçmiş. Onların enteresan bir hikayesi var. Çok severmiş annemi. O duayı bana da yaptı ve o dua gerçek oldu. O yüzden evlatlarınıza yapacağınız sözlere, telkinlere dikkat edin. Çünkü bu gerçek olabiliyor.
Çok doğru. Genellikle hani biz kadınlar kendimizden yola çıkarak kız çocuklarını daha kolay büyütüyoruz ve onları işte giyimi, kuşamı vesaire. Erkeklerle ilgili olarak o bağ özellikle ben çok merak ederim hep. Kendi çocuğum olmadığı için.
Bilmiyorum, çok güzel bir bağımız var.
Hı hı.
Babasıyla da çok güzel bir bağı var. Ve biz şükürler olsun ebeveyn olarak ben iyi olduğumuzu düşünüyorum. Mutlaka eksiklerimiz vardır ama gayet iyi olduğumuzu düşünüyorum. Mesela babası benim söylediğim bir şeyin üzerine bir şey söylemez. O bir şey söylediyse ben de onun üzerine bir şey söylemem.
O denge önemli, evet.
Gerekirse sonra birbirimizle konuşuruz ama önemli olan Aras'ın bizim aramızdaki uyumu görmesidir. Eğer bir açık yakalarsa oradan gideceğini biliriz. Biz mesela babaannemizle de çok iyiyiz. Çünkü onun sevgi, ben babaanneyle büyüdüğüm için oğlum da babaanne sevgisi alsın istiyorum. Anneanne ne yazık hiç göremedi ama babaannesiyle özellikle yazları mesela onun yanına gider, onunla zaman geçirir. Beraber toprakla uğraşırlar, havuza girerler, bir şeyler yaparlar. Yani babaanneyle olan iletişimi beni çok mutlu ediyor. O yüzden onun böyle girişkenliği, konuşkanlığı programa geliyor bazen. Tabii programda koşturuyor, koşturuyor. Sadece bu stüdyoda değil yani. O televizyona alışık.
Çok şanslı bu arada.
Karnımda başladı zaten. Bakıyorum programın adını söylüyor bağıra bağıra. Ve hiç şey yapmadan, kasılmadan. Muhteşem bir şey. Ben mutlu oluyorum ama neticede biz ne dersek diyelim evlatlarımız kendi mutlu olabileceği işi yapsın. Ve hep mutlu olabileceği yerde kalsın.
Bu arada çok merak ediliyor işte formuna nasıl dikkat ediyor, estetik yaptırıyor mu vesaire. Siz zaman zaman bunları sosyal medyadan çok güzel anlatıyorsunuz.
Her şeyi söylerim ben, aynen öyle.
Aynen. <laughs> Hiçbir şey gizli saklı.
Bir kere formuma dikkat etmeye çalışıyorum ama ben yemek yemeyi seviyorum. Yapmayı da yemeyi de seviyorum. Ben zaten hiç çok çok zayıf olmadım.
Ama Aras'tan önceki halime dönmek istiyorum. O hamilelik kiloları geldi ve birkaç kilo koydu üzerine gitmedi. Vallahi gurur duyuyorum. Çok da yani sağlığımla ilgili sıkıntı yoksa eğer benim için sıkıntı yok. Ama ekran için evet biraz daha işte ekranda izlediğiniz çok güzel kadınlar, çok normal gördüğünüz kadınlar çok zayıf. Benim gibi gördüğünüz kadınlar da gördüğünüzden daha zayıf. Ama sonuçta yani belli bir kilo yıllarla geliyor. Ama evet benim şansım boyluyum. 1.74 boyum. Kilomu söylemeyeceğim ama bir de topuklu giyince ben bayağı 1.85 falan oluyorum. Ve olandan daha iyi görünüyorum gibi geliyor. Bir de böyle birebir canlı gördüklerini diyorlar ki ha ne kadar zayıfmışsınız Zahide Hanım. Ne kadar uzunmuşsunuz. Sonra beynim de kanıyor buna ve kilo verme konusunda biraz sıkıntı yaşatıyor bana. Ama her yaz biraz daha kilo veriyorum. Kışın tatlı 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 alıyorum. Sonra tekrar. Ama dikkat etmeye çalışıyorum. Estetikte de valla bütün olanaklardan faydalanmayı isterim. Sadece vücudumda kalıcı ve böyle ciddi bir değişiklik olmasın. Mimiklerimle zaten ben varım. Ekranda zaten bu kaşlarım deniz dalgası gibi dalgalanıyor bazen. Allah'ım durdurmaya çalışıyorum olmuyor çünkü hayretimi, hüznümü, sevincimi göstermek istiyorum. Çünkü bu benim. Ben olduğum için o samimiyet geçiyor. Yoksa hani böyle kalmak istemem. O yüzden tabii ki botoks yaptırıyorum, dolgu yaptırıyorum. Zaten bu şimdilik yetiyor. Sonrasında herhangi bir fiziksel estetik ihtiyacım olursa yaptırır mıyım? Yaptırırım. Ama şu anda henüz ihtiyacım olmadı. Ama olsa kesinlikle yaptırırım. Zaten hani doktorlarımla ben bunları yaptırdığım için o değişimi birebir kendim gördüm yıllarca. Ve onların mutluluğunu, o değişimdeki hallerini gördüğüm için eğer sizi üzecek bir halde yapılmıyorsa artık hayat böyle ve kaçınılmaz.
Bir de sizin en önemli özelliklerinizden biri de diğer rakiplerinizle de arkadaşsınız aynı zamanda.
Evet, evet.
Müge ile, Esra ile, Zuhal'le hepsi, yani gündüz kuşağını yöneten kadınların hepsi çok iyi arkadaş aynı zamanda.
Evet. Ya sonuçta hayatımızın bu evresinde biz televizyoncuyuz, programcıyız ve bir iş yapıyoruz. Ama sonunda ben Müge'yi tartışmam yani o benim hayatımda çok özeldir. Aras'ın kız mı erkek mi olacağını benden önce bilen kişidir. Ona çok böyle sürpriz bir şekilde bize parti yapan kişidir. Bunu benim stüdyoma gelip yapmıştır. Yani o yaptığı jestleri asla unutmam. Onun yeri apayrıdır benim için. Ama evet yani 3 günlük dünya ne olacak? Ne kadar yapabileceğiz? Yıllarca devam edecek ama finalde bu işler bittiğinde de ya nasılsın, iyi misin, yapabileceğim bir şey var mı diyebilmek lazım. Asıl olan bu, kalıcı olan bu.
Evet, kız kardeşlik durumu sizde gerçekten var. Zaman zaman buluşuyorsunuz da aynı zamanda.
Aynen fırsatı bulunca, çünkü herkes çok yoğun, fırsat bulunca buluşuyoruz.
Hı hı. Peki çok teşekkür ederim. Özel eklemek istediğiniz bir şey varsa onu da alayım.
Ben teşekkür ediyorum. Gözünüze yaş, ayağınıza taş değmesin. Teşekkür ediyorum. Bizi dinlediğiniz için. Sorularınız varsa yazın aşağıya. Ben onları sonra cevaplarım. Görüşmek üzere.